Roblox oyuncusu, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Milyoner Mansiyon Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bugün bunu oynayacağız arkadaşlar. Evimizi güzelleştireceğiz. Arabalarımızı alacağız. Yanımda kardeşim Şuayb var. Şuayb, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Arkadaşlar, siz de iyiyseniz başlayalım. Arkadaşlar, alalım. Arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Arkadaşlar, bu sıcakta da size video yapıyoruz. Beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar, alalım şunları da. Arkadaşlar, param var, hızlıca alalım.
Arkadaşlar, çok izlenirse ikinci bölümü de gelecek.
Evet arkadaşlar. O param. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şunu da al. Şunu da al. Para yetmedi. Koş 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 koş. Arkadaşlar, alın şunu da. Arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Koş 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 koş.
Onların evi diğer tarafta arkadaşlar bana göre.
Arkadaşlar, ben biraz çalışayım, gideceğim şu evin yanına.
Gelemez.
Gelirim.
Bak.
Su mu var?
Hı.
Aa. Arkadaşlar, su var ya.
Ben de uçak aldım ben.
Evet arkadaşlar, uçak aldım da. Al. Arkadaşlar, ne kadar güzel oldu. Şuradan da paramı alayım.
Koş koş. Arkadaşlar çok güzel oldu. Siyah ve beyaz Beşiktaş gibi oldu. Param kalmadı. Arkadaşlar aslında ucuz buranın paraları. Koş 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 koş. Aslında evet arkadaşlar ucuz yani. Buranın yok yok arkadaşlar pahalı. Arkadaşlar şunu da alalım. Uy.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu evin evi çok güzel olmuş.
Bir de kapalı bak. Hangisi daha güzel? Kapalı mı? Açık. Bak. 5000 lira araba.
Aa, alayım mı?
Hayır hayır, 25.000 istiyor araba yeri için. Daha araba yerin gelmemiş, o yüzden alma.
Yo, araba yeri için ucuz istiyor.
Ya kaç istiyor?
Bekle. Arkadaşlar araba yeri için ucuz gösteriyor. Ben biraz alayım şundan. Uy arkadaşlar ne kadar güzel oldu burası.
Ömer bak.
Uy benim de şurayı yaptım mı bitecek. Arkadaşlar böyle oldu benim de. Ben ışığı kapatıp kullanacağım. Arkadaşlar böyle uy çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu iki taraftaki paramı da alayım.
İki tarafı mı var? Hı?
Evet orası işte arkadaşlar. Ay ya burada.
Aynısıdır. 490. Aynısıdır.
Aa aldım işte araba yeri.
Nerede?
Bir tane aldım 2000 liraydı.
Nerede?
Ucuz. Arkadaşlar ucuzdu işte. Şu ayıp görmedin mi?
Hı, şimdi araba alma ya.
Araba mı? Bir şey olmaz.
Hı. Şimdi alma. Biraz evini yap böyle. Zengin değil.
Arkadaşlar biraz param birikti. Arkadaşlar ben şu anlık ideal bir...
Arkadaşlar arabama bakın.
Güzel mi? Oraya
İdare eder, bence de eder.
Tuvalet böyle.
Arkadaşlar şu an benden önde gitti ama ben araba aldım. Yoksa ben de öndeydim. Arkadaşlar şurada parayı alayım. Param kalmadı. Şunu. Şunu al. Şunu al.
Bende bir bitki 500 lira.
Bende de çok pahalı. Arkadaşlar çok pahalı. Aynı Türkiye.
Bitki 1440 lira bak.
Arkadaşlar burası aynı Türkiye'nin ekonomisi gibi. Her şey çok pahalı. Şunu al. Şunu al. Arkadaşlar Muhammed de kendine bir tane hesap açtı. Edit Kralı diye. Abone olmayın arkadaşlar. Hepsini alıyormuş gibi gösteriyor ama arkadaşlar bütün videolarını çalıyor. Bağlantı kopyala yapıp yapıştırıyor. Al al koş. Arkadaşlar şunu alayım.
Bende Türkçe eşyalar onlardan İngilizce nedense.
Arkadaşlar çünkü ben hesabı 5 yıl falan önce kurdum. Şu ise yeni kurdum. O yüzden yenilerinden hangi ülkede yaşıyorsan o ülkenin dili var.
İngiliz mi bilmiyorum.
Eskiden öyle değildi. Hı. Arkadaşlar bayağı bir pahalılaştı.
Ama bak burası da böyle oldu.
Ben de yapıyorum. Görüyorum yani.
Arkadaşlar her yerde yemek masası var.
Evet arkadaşlar.
Tuvaletin yanında bile var.
Arkadaşlar eşyalar çok pahalılaştı. Biraz param olsun geliyorum. Arkadaşlar arabayla geziyordum. Baktım şu an evlere gelebil.
Beni gezdirsene.
Bekle bekle, sen evini gezdir bana öyle.
Oha.
Koş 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 koş. Oo güzeldir şöyle buralar.
İyi bir param birikmiş.
Şu an sence kaç lira var? Saniyede 103 lira veriyor bana.
Bana 94 arkadaşlar.
Burası böyle.
Şu hep yemek pişirilebiliyor mu?
Bilmiyorum gel.
Evet pişirilebiliyor.
Bir şey.
Oo arkadaşlar seçilebiliyor. Uy bir sürü çeşit var. Ben hamburger seçtim. Uy burger arkadaşlar gördüğünüz. Bitti.
Ne bitti?
Yemeğimi aldım. Bitirdim.
Dur ben de bir denim gel oturup yemek yiyelim.
Arkadaşlar ben kendime buradan bir tane yemek olarak Metin sıra bende. Tamam.
Ben iki tane yemek aldım.
Arkadaşlar ben soğan halkası aldım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şu ayıbın evinden her şeyi yiyorum.
Şimdi istersen bu arabayı alabilirim.
Alsana. Araba ne oldu? Arkadaşlar Şuayb kendi araba almıyor. Alsan araba kendine.
Arkadaşlar evimi yapayım. Sonra evden sonra yapacağım. Çünkü ev yaptığımda çok para veriyorum.
Arkadaşlar boş verin. Ben gittim kendime bir araba aldım. Çektim kendime güzel bir araba. Geziyorum sabahlara kadar. Arkadaşlar artık ben evime gidiyorum. Şuayb görüşürüz. Gel sen de benim evime gel.
Ama para alıp geleceğim. Yani araba alıp.
Tamam. Arkadaşlar ben gidiyorum. Görüşürüz.
Saniyede 130 lira var.
Arkadaşlar sonunda sabah oldu. Koş koş koş. O dönmedi araba.
Arkadaşlar mutfak çok para götürüyor.
Arkadaşlar evime geldim.
Kaç birikmiş?
Şurası 25.000, 26.000 falan birikmiş.
Burası aynılar ikisi. Ha şimdi o da 110'dur. Oy onlar gördün? Aynılar.
Evet arkadaşlar aynı varmış. Şuayb doğru söylüyor.
Burası bizim odamız.
Arkadaşlar
Kendi araba almasan.
araba alacağım arkadaşlar. Üf ne arabalar var. Arkadaşlar 40 bin ev mi yapayım? Şöyle 40 bin ev mi yapayım? Araba mı alayım?
Ben ne bileyim.
Hadi hadi.
Ne bileyim.
Arkadaşlar bence araba alayım ben. Ben araba alayım. Arkadaşlar televizyonumu açacağım. Biraz oturacağım.
Ne aldın 31 bin?
Daha param var. Şöyle oturayım. Arkadaşlar ben yatmak istiyorum. Neden yatamıyorum? Alfa. Milyoner Mansiyon Tycoon.
Bir baktım 75.
Zengin Şuayb. Arkadaşlar Şuayb de evime geliyor.
Bak.
1,5 milyondan başlıyor arkadaşlar uçaklar.
5.
1,5 milyon bak. He 500 binden pardon.
500 bin.
Arkadaşlar en pahalı araba.
Sen nasıl geldin?
Ah! 125 bin arkadaşlar, benim en sevdiğim arabalardan var Nissan GT-R. Köprüyü var oradan, köprüden gel.
Nasıl?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir bakayım arabama. BMW'ye bak arkadaşlar. Şöyle gel yanıma. Videoyu da bitirelim. Binme lan arabama. Gel. Gel. Şöyle gel yanıma. Hı. Gel şurada bitirelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz de burada bitsin. Görüşürüz arkadaşlar.